Evet arkadaşlar, iki tane problem sorumuz var. Sayı problemleri. Bunları bir yorumlayalım. Bir kere problem sorularını çözerken gerçekten sorunun ne istediğini iyi anlamak gerekiyor. Birinci sorumuzda Ayşe, Burcu ve Deren'in boyları ölçülmüş ve şu sonuçlar elde edilmiştir. Şimdi 3 kişinin boyları ile ilgili yorum yapacağız. Birincisi Ayşe, ikincisi Burcu, üçüncüsü de Deren. Ne demiş bakalım. Ayşe'nin boyu Deren'in boyundan 30 santimetre uzundur. Ayşe'nin boyu Deren'in boyundan 30 santimetre uzundur. Diğerinde de Deren'in boyu Burcu'nun boyundan 20 santimetre kısadır. Şimdi her ikisinde de ortak olan Deren olduğu için Deren'e biz bir x diyelim. Ayşe'nin boyu Deren'in boyundan 30 santimetre uzun olduğu için Ayşe'ye de x artı 30 diyelim. Deren'in boyu Burcu'nun boyundan 20 santimetre kısa olduğu için Burcu da Deren'den 20 santimetre uzun olması lazım. Evet, üçünün yaşlarıyla ilgili cebirsel ifadelerimizi tek bir değişkene göre yapmış olduk. Ve son kısma geldik. Üçünün boylarının toplamı 5 metre olduğuna göre. Şimdi burada da 5 metre verilmiş. Birimlere dikkat ediyoruz. 5 metre ama diğerleri santimetreydi. Bunu da 500 santimetre olarak yazacağız. Unutmayalım. Şimdi topladığımızda 3x artı 50 eşittir 500 oldu. 3x eşittir 50'yi karşıya atıp çıkarırsam 450. X de buradan 150 santimetre olarak bulunur. Peki bu kimin boyu? Deren'in boyu. Burcu zaten 170 olacak. Ayşe de 180 olacak. Bize en kısa kişiyi sorduğu için en kısası Deren'dir. Yani 150 santimetre olarak bulunur. Diğer sorumuza geçelim bir de. Şimdi Tuğba bir miktar cevizi kardeşlerine ve kardeşlerinin sınıf arkadaşlarına eşit olarak paylaştırdığında her birine 15 ceviz düşecekmiş. Şimdi kardeşleri var, bir de kardeşlerinin sınıf arkadaşları var. Toplam kişi sayısına, yani ceviz alacak olan kişi sayısına biz x diyelim.
X tane çocuk var. Ve bunların her birine 15 ceviz düşecekse kardeşlerine ve kardeşlerinin sınıf arkadaşlarına demiştik. Kişi sayısıyla kişi başına düşen ceviz sayısını çarparsak toplam ceviz sayısı elde edilir. Toplam ceviz sayısı. Devam edelim. Tuğba kendi 3 kardeşine ceviz vermediğinde, yani Tuğba'nın 3 tane kardeşi varmış ve bu 3 kardeşine ceviz vermediğinde kardeşleri hariç kardeşlerinin sınıf arkadaşlarına kişi başına 5 ceviz fazla düşecekmiş. Şimdi öncekinde 15 ceviz düşmüştü. Şimdi 20'şer tane ceviz düşecek kişi başına ve kişi sayısı da 3 azaldı. 3 tane kardeşine ceviz vermedi. Kişi başına düşen ceviz sayısı da 5 artmış oldu. Yine bu da toplam ceviz sayısını veren cebirsel ifadedir. O halde bunların her ikisi de toplam ceviz sayısına eşitse demek ki bunlar birbirine eşit olmalı. 15x eşittir 20x eksi 60. Eksi 60'ı sola atarsam 15x'i de sağa atarsam 5x kalır. 5x 60'a eşitse x de 12 olarak bulunur. Demek ki 12 tane çocuk varmış. 12 tane çocuk var. Başlangıçta her birine 15'er tane ceviz verdiğimiz için ceviz sayısına biz toplamda ilk başta 15x demiştik. 15 ile 12'yi bir çarpalım. Bu da 180 olarak bulunacaktır.